Arigatou gozaimasu.
What is this?
Gift.
A gift?
<laughs> İçeriği görmedik ama böyle oğlum bu ne ya? Hadi gel girelim. Gir önden kanka. Gir kanka.
Senin videona malzeme çıkarayım.
<laughs> Malzeme çık. Ha?
Give me?
Ya,
Ne?
Ne?
yaya geçidinin olduğu yere bulamadık.
Kanka şuradan gideceğiz, merdivenlerden aşağı ineceğiz.
Merdivenlerden aşağı.
Ama o yaya geçidi nerede?
Yaya geçidi nerede bilmiyorum. Abi birine mi sorsak ya? Birine soralım. Dil mil yok, bilgi milgi yok. Hiçbir şey olmadan buradayız ve yaşayabiliyoruz. Ama olursa daha iyi olur. Olmasa da olur.
Olmasa da olurmuş, atma sana ziya.
Sumimasen. Tasukete kudasai. <laughs> Tasukete kudasai.
Help me.
<laughs> Tokyo Shibuya Crossing.
Crossing って
ああ、そうですね。
Crossing.
Over there.
Here. Ah, arigatou gozaimasu. <laughs> Kanka buradan dümdüz git dedi. <laughs> Benim anladığım o yani.
Eliyle mi yaptı?
Kanka eliyle böyle attı.
Over there.
Buradan sırtını ver dedi git.
Lan şurası olabilir.
Size de şöyle etrafı göstereyim biraz.
Akihabara İzmit gibi. Oo.
Beni izleyip ne yapacaksınız değil mi?
Şuraya bak, şurayı göster.
Dur göstereceğim hemen.
Yukarı yukarı.
Böyle bir yer. Çok iyi. Bir de böyle şeyler falan var. Böyle size scamli dedikleri şeyler falan var. Onlardan alıyorsunuz. Ay. Arigatou gozaimasu. <laughs> Direkt böyle seviniyorlar böyle aldınız mı? Şu arkadaki sazan avı şekli böyle bir şeyler veriyorlar.
Sazan avı ha.
Şöyle üstünden. Ama sazan avı tabii bu. Yani gelenler öyle söylüyor. Denemedik. Denediğimiz için değil. Bunu da nereye atacağız şimdi, aldık ama mutlu oluyorlar bilmiyorum, galiba bitirince eve mi gidiyor bunlar, onu ne yapıyorlar kanka? Çünkü alınca çok seviniyorlar kanka. Oo, gerçi her şeye seviniyor bunlar ama.
Her şeyi seviniyorlar.
<laughs> Doğru, her şeye seviniyorlar arkadaşlar, ondan da olmayabilir. Öyle seviniyorlar. Şimdi bakalım.
Şey, yeni kağıt getiren bir abi vardır ya.
Aynen <laughs> bittikçe yenisini getiriyorlar. <laughs> Harbiden.
Tuncay abi.
Bu arada gelmişiz. Gösterelim şöyle. Omuz falan atabiliyorlarmış burada. İnsanlar birbirine çarpıyormuş, umursamadan devam ediyormuş. Ha, maraton başladı. Bak şöyle. En az olan yere geldik. İnsanlar çok az burada. Kalabalık bir gününde değiliz belki de. Şimdi kızdan aldığımız bu şeyi ben de atacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi Pennywise'ı gördük. Pennywise'a bunu vermeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Oğlum bunu almaz ki adam. Konnichiwa. Konnichiwa.
You take a picture. Here, let's move over here.
Oh, yeah.
Because the cops, they don't like me.
<laughs>
<laughs> Here, look, right here is good.
Oh, here.
As long as we move from the chicken.
Oh.
Now you gotta eat it.
Yememi söyledi.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Okay.
What is this?
Gift.
A gift?
<laughs> Bunu kime verebiliriz ya? Şimdi şuradaki çocuklara deneyeceğiz. Bakalım.
ああ、YouTube 出るよ。
Yeah.
YouTube?
Yeah.
ああ、OK 出るか。OK, OK, OK。ああ、 idol、 Japanese idol。
This real or fake?
Real, real.
Real?
Real idol.
Real?
Yeah. Huh? Give me?
Yeah.
No, no. Yeah, no. Oh.
Kanalımın ilk olduğunu ve şey olduğunu söyledim. Videosunu attım.
Yeah, no,
İlk sensin. <laughs> Kafa tokuşturmaya çalıştım.
Turkey.
Turkey, Turkey.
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 Japanese.
Japanese Turkey. <laughs> Nice. Arigatou gozaimasu.
Thank you.
Thank you. Şimdi bir yer arıyoruz. Yeri bulamadık. Pizzacı. İtalyan pizzacısı. Sumimasen. Tasukete kudasai. Oh.
I fine. I fine. I'm crazy. I'm crazy.
Where are you from?
Turkey.
Turko. Turko.
Sen kahin misin?
Turko. Turko. Rice, mais, Pizza.
Pizza. Pizza.
İtalyan pizza.
Google Pixel. Google Pixel. Oh.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
This man. Oh, my friend.
Bağcılar, welcome to cehennem. Ta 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 vazgeç.
Yeah.
Have a nice day.
<laughs> Thanks. Bu burada mıymış? Rice mais. Yeah. Arigatou gozaimasu. <laughs> Thanks. Oğlum buradaymış. Ya, bulamadığımız dükkan da şurasıymış ama bak bak. Biz şurada şuralara bakıyoruz. Ya bizi harita da bunun arasına soktu, diğer tarafına soktu. Şuradan yürüsek burasıymış. Geldik burası. Şimdi içeri gireceğiz.
Yes, okay. Bir içecek sipariş vermek zorundasın diyor.
Ha tamam. Biz pizza almaya geldik buraya. Pizza fiyatları 1480, 1580, 1480, 1580, 580. Böyle bu şey galiba gurme menü Domino's. Pizza geldi. Bakalım tadı nasıl? Çok güzel.
Gerçek pizza.
Gerçek pizza, gerçekten öyle. Çok iyi. Türkiye'de önce ne yapacağım bilmiyorum. Üzücü.
Lira falan mı bu pizza?
300 lira falan. Bence çok iyi. Pizzanın güzelliğine bak.
Harika. Sizin şu tipinle giriş yapamıyor. İnternette kendini böyle göreceksin. Şimdi arkadaşlar bir yer bulduk. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. İçeriği görmedik ama böyle oğlum bu ne ya? İçeride ne olduğunu bilmediğimiz için
Buyurun, içeride termik santral var.
böyle düşüncelere dalıp bekliyoruz. <laughs> Girsek mi girmesek.
Saçma sapan bir yer. Doğru düzgün bara giremedik.
<laughs> Bar bulamadık. Gerçekten bir tane bar bulamadık ya. İnanılmaz. Biz nereye geldik belli değil. Burası ne? Neyse şimdi bir içeri gireceğiz bakalım. Hadi gel girelim. Gir önden kanka.
İyi. Senin videona malzeme çıkarayım.
Gir kanka. <laughs> Malzeme çıkar.
İyi.
Malzeme çıkar kanka. <laughs>
バンドの話だからね、なんかもう、離れてるからよくわかんないよ。
Yer var mı?
もっと、もっと。
Var mı yer?
Ha?
Yer var mı?
Var da yani nasıl bir yer bilmiyorum.
Ha? Ya girdik de ne olduğunu anlamadık. Ayin mi yapıyorlar?
Öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı.
Adam bize baktı tip tip falan böyle kameraya falan baktı. Ses kestik. Sadece bekledik. Bize dedi kaç kişisin falan filan. Her yerde bir şeyler vardı böyle değişik bir yerde. Saldık aga burası. Buralar olmaz. Biz burada gidiyoruz. Yeter yani. Düzgün bir yer bulamadık ama. Bu ne ya? Bundan. Abi bu ne ya? Kız kaçıran mı? Bu ne oğlum bu? Acaba yakacağız mı buradan? Yani aşk oteli tutup gelip burada müzik söylemek. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.